...bildiğin kadar erken çıkarsa ayıtsın. Tamam. tamam. Sen bak bir şey söyleyeyim. Sen içerideki... ...belayı defettir. Defettir. Defe. Belayı defettir. Yani... Benim sen derneğe bir sorun olur gelirim ben sana yaparım. Sen ben alırsam eyvallah. Geride kimse yoktur ama... ...ben ilgi kişiye talimat verdiysem... ...benim lafım ilgi kişi hareket ediyorsa... ...sen gelenleri toplamakla bitiremezsin. Ki. Onu söylemeye çalışıyorum. Hayır... ...bunlar... ...normal birileri... ...değil diyorum. Bakıyorum ben... zaten... Daha... orada çok yani. Gelen ölümler niye orada çoğalıyor? Yani ne? burada... Burada olay ben şöyle bakıyorum. Hastane yoğun bakım dediğin nedir? Hayat kurtarma değil mi? Bunlar diğer hastaneden ölmek üzere olan hastaları topluyorlar. Hı hı. Gittiğim poligonlar, giriş saatin, çıkış saatin, yanındaki güvenliğin arttırılması, ailen, ailenin kimle konuşuyor, kız kardeşin kimle konuşuyor, baban nereye Ya yani mevzu burada farklı bir şey. Psikolojik savaştan ziyade artık mevzu şey mevzusu değil kasıtlı olarak zarar ben ben adil değil, onu bak, bak, ama Ama adil karşındaki adil insan değil. Bak sen hala normal Hiç insanın yapacağı değil bir değil. şeyi konuşuyorsun. Hayır, benim bak bir şey söyleyeyim. Buna bak, buna. son bir şey söyleyeyim, müsaade Diyelim ki birinin benimle sorunu var. Ben gider o biriyle hesaplaşırım. Ama bilmediğim birileri birilerini gönderiyorsa hangi birini alabilirsin? Yani sağdan mı şey yapacaksın soldan mı? Hanımı bakkala giderken mi? Babası camiye giderken Allah Allah mi? Kardeşim Allah Allah. gider. Ne, neyin tedbirini alacaksın? I'm <laughs> sorry.

私。 we